Merhaba arkadaşlar, yeni bir Photoshop videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Photoshop'ta silgi aracı nasıl kullanılır? Erase Tool nedir? İngilizcesi olarak Erase Tool nedir? Nasıl sileriz istenmeyen yerleri, istenmeyen kısımları? Bunları hep birlikte detaylı olarak öğreneceğiz. File, Open diyerek istediğimiz dosyayı bilgisayarımızdan çekiyoruz. Dosya açılınca bizim layer panelimizde, eğer size gözükmüyorsa Windows'dan Layers'a gelebilirsiniz. Burada da layer panelimiz var. Background olarak gelmektedir. Herhangi bir fotoğrafı açınca kendi Photoshop dosyamızda bu background ile gelmektedir. Bunun neden önemi var? Silme işleminde eğer bu background'sa farklı bir tepkime veriyor. Eğer biz bunu çift tıklayıp OK diyerek layer'a dönüştürürsek, katmana dönüştürürsek daha farklı bir tepki vermektedir. Kontrol Alt Z ile de geri gelebiliriz. O tıklama işlemini geri aldık. Başlangıç noktasına yeniden geldik. Sol taraftaki panellerimizden en baştaki Erase Tool'a geliyoruz. Bunun üstüne gelip sağ tıklarsak en başta Erase Tool'u görebiliriz. Bunun kısa yolu da klavyeden E'ye basmaktır. Klavyeden E'ye basarak da Erase Tool'a gelebiliriz. Layers panelinde Background şu an gözüken herhangi bir yere tıklayınca silme işlemi başlarken bizim buradaki arka plan ikinci rengimiz var. Buna tıklayabiliriz. Bunu istediğimiz renkte yapabiliriz. Mesela bunu gelip örnek veriyorum, mavi tonlarına bir şey yapalım. Hatta ilkini de kırmızı tonlarına yapalım. Renk seçimi de bu şekilde yapabiliriz. Arka plan mavi olduğu için ön tarafta kırmızı ve burası background. Erase'i de seçtik. Geliyoruz ve buradaki gökyüzünü başlıyoruz silmeye. Silmeye başladığımızda fark ederseniz burasının mavi olarak sildiğini, silme işlemi yaptığımız yere mavi renk atadığını görmekteyiz. Eğer biz buradaki iki taraflı oka tıklarsak kırmızı alta geliyor. İstediğimiz gibi buradan seçip istediğimiz rengi de seçebiliyoruz. Şimdi cancel diyelim, altta kırmızım var. Kırmızıyı seçtim. Bu sefer de buradaki gökyüzünü silmeye başladım. Bu sefer de burada kırmızı rengi vermeye başladı. Neden yaptı bunu? Bizim buradaki background color'ımız kırmızı ya da mavi olduğu için bu işlemi gerçekleştiriyor. Burası da background olduğu için. Diyelim ki burası background diye bunu layer'a çevirmemiz lazım. İki kere tıklıyoruz. Layer isminin çok bir önemi yok. Buraya isim de verebiliriz. Tamam diyoruz ve silme işlemini tekrardan gökyüzünde yapınca buranın ne renk olursa olsun burası hiçbir şey fark etmiyor. Transparan olarak sildiğini görmekteyiz. Bir öncekinde background'da renk ataması yaparken burada direkt transparan olarak silmektedir. Biz buradan gelip gökyüzümüzü istediğimiz şekilde silebiliriz. Ve alta basıp mouse'umuzun da sağ tuşuna basarken sağa sola hareket ettirirsek biz bu Fırça diyelim biz buna. Bunun boyutunu ayarlayabiliriz. Silgi fırçamızın boyutunu ayarlayabiliriz. Peki başka nereden ayarlayabiliriz? Burada yine Erase Tool seçiliyken yukarıdan geliyoruz. Size'ını küçültüyoruz. Diyelim ki otuzlara getiriyoruz ya da otuz kırklara getiriyoruz. Yine silme işlemini gerçekleştiriyoruz. Size'ın altında hardness'lık vardır. Hardness çok mu sert silecek yoksa yumuşak bir silme işlemi mi yapacak? Bizimki yüzde yüz olduğu için sert bir silme işlemi yapıyordu. Size'ı biraz daha büyütüyorum. Ve ben bunu sola doğru çekerek daha da küçültmek istiyorum. Ve biraz daha yumuşak, böyle kenarları biraz daha böyle yumuşak yumuşak silmeye başladı. Hardness'ını da buradan çok rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Şimdilik en sağda kalabilir. Hatta sizin burada brushlarınız var. Diyelim ki yaprak brush'ı yaprak şeklinde siliyor. Herhangi bir yere tıklayarak yaprak şeklinde burada çok kolaylıkla silebilirsiniz. Benim History panelim vardı. Windows'dan History'e ulaşabiliriz. Buradaymış. History paneli açıkken bununla da ilgili detaylı bir video çektik. Buna da YouTube kartlardan ulaşabilirsiniz. En yukarıya geliyorum. Buradan en baştaki haline gelerek en başlangıç noktama geliyorum ve layer'ımı açıyorum. Benim layer'ım yine background olarak gözükmektedir. Ben buna çift tıklıyorum. Tamam diyorum. Layer olarak devam etmek istiyorum. Benim en sonki brush'ım yaprak şeklinde, ben onu istemiyorum. Diyorum ki hardness'ı yüzde yüz olan buradaki brush'ımı seç. Eğer bir soldakini seçseydik hardness'ı da yüzde sıfırdı onun. Fakat yüzde yüz kalmasıyla devam etmek istiyorum bu çalışmaya. Buradan da size'ını çok rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Bir yanında bizim brush'ın toggle to brush panelimiz var. Buna tıklıyoruz. Buradan da ayarlarımızı yapabiliriz. Benim burada size göstermek istediğim spacing. Yine size ve hardness burada gözükmektedir ilk baştaki. Spacing'de ise sizin ne kadar aralıklarla bu brush'ınızın işlem yapacağını görebilmektesiniz. Sol tarafta da deniyoruz. Belli aralıklarla sizin verdiğiniz oran kadar silme işlemi gerçekleştiriyor. Şimdilik bunun yüzde yirmilerde kalması benim için yeterli. yüzde yirmi kalınca direkt aralıksız silme işlemi gerçekleştiriyor. Bunu da buradaki o butona basarak kapatabiliriz. Hatta buraya da yine kapatabiliriz. Sola doğru çektim. Çarpıya bastım. Bir yanında bizim brush olarak mı, pencil olarak mı, blok olarak mı silmemiz gerekiyor. Onu gösteriyor. Bizim brush olarak silmiştik. Brush olarak silince biz bunun hardness'ını düşürünce hardness'ının da böyle kenarlarını daha yumuşak olarak sildiğini görebilmekteyiz. Peki biz pencil olarak yapsaydık yine bizim hardness'ımız on beşlerde. Pencil yapınca hardness'ın hiçbir önemi kalmıyor. Direkt keskin bir şekilde pencil ile silmektedir. Ama brush ile silmeye devam edeyim. Burada daha bir kenarları yumuşak yumuşak hardness'lığı daha düşük oranda siliyor. Tekrardan yukarıya getirebiliriz. Bizim orada bir de blok isminde bir seçeneğimiz var. Blok içinde herhangi bir yere tıklıyoruz. Kare kare silme işlemi gerçekleştiriyor.
Eğer kare karede silme işlemi gerçekleştirmek istiyorsak da bunun blok olarak seçmemiz gerekiyor. Tekrardan brush'a geliyorum. Burada benim hardness'ım yüzde yüz, size'ım yetmiş dokuzlarda. Opacity, eğer ben bunu yüzde yüz yaparsam zaten gördüğümüz bir şey yüzde yüz olarak silmektedir. Yani bu transparanlıkla ilgilidir. Eğer ben bunu yirmi dokuzlara getirirsem ya tam silme işlemi gerçekleştirmiyor. Yani arkada bir transparan olarak silmektedir. Ben bunu tekrardan yüzde yüz yaparsam tamamen silecektir. Peki flow ne? Bizim akışımız. Biz bunu fırça boyası olarak da düşünebiliriz. Boyayı full mü döküyoruz? Tamamen mi döküyoruz yoksa kısım kısım mı döküyoruz? Onu göstermektedir. Eğer full'ü seçersek full olarak siliyor. Flow'u düşürürsek ise tekrardan hızlı seçimlerde tam bir silme işlemi gerçekleştirmiyor. Fakat bunun üstünden iki üç kere geçince yine tamamen silecektir. Ben bunu tekrardan yüzde yüz yapabilirim. Bir de bizim Erase to History var. Bu silme işlemini tekrardan geri almamıza yarıyor. Ve ben buradan alta basıp mouse'umun sağ tuşuna basıp sağa doğru hareket ettiriyorum, büyütüyorum. Ve mouse'umun sol tuşuyla tekrardan silme işlemini tekrardan en başa gelmiş oldum. Tertemiz bir şekilde bana bıraktı. En önemli şey bunu tekrardan bu seçiliyken bırakmamak, bunu deaktif etmek, seçimini iptal etmek. Alta basıyorum, mouse'umu küçültüyorum. Ctrl Shift N diyerek yeni bir katman atıyorum. Bunun ismine yeni diyorum. Klavyeden name alanına yeni yazdım. Tamam diyorum. Bu katmanı boyamak istiyorum. Geliyorum Brush Tool'a. Brush'larla ilgili detaylı bir video çektim. Ona da YouTube kartlardan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Brush Tool'a geldim. Benim önde mavim var. Ben bunu değiştiriyorum. Kırmızı olarak yapmak istiyorum. Kırmızıyla boyadığımı düşünelim. Kırmızıyla boyadım. Ve bunu tekrardan Brush Tool'a gelmek istiyorum. Eraser Tool'u seçtim. Bu sefer katman katman çalıştığım için üstteki katmandaki kırmızı alanları çok rahatlıkla silme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Eğer biz burada üstteki layer'ı nasıl siliyorduk? Tutup buradaki çöp kovasına bırakabiliyoruz. İlgilileri seçip. Biz burada şu an background'da değil. O yüzden direkt silme işlemi gerçekleştirecektir. Eğer biz buradaki gökyüzünü silme işlemini istiyorsak bunu yine erase ile yapabiliriz. Fakat benim size önerim daha farklı böyle arka planı transparan yapan komut kombinasyonları var. Onunla da ilgili detaylı bir video çektiydik. Ona da YouTube kartlardan ulaşabilirsiniz. Böyle gökyüzünü silmek istiyorsanız o yöntemi kullanmanız size avantaj sağlayacaktır. Erase Tool da işinizi görecektir. İkisinin de kullanım alanları farklıdır.
Burada da yine gökyüzünü silebilirsiniz fakat o seçim araçlarıyla yaptığımız için daha düzgün, böyle kenarlar birebir olarak seçersek tamamen istediğimiz efekte silme işlemini gerçekleştirmiş olacağız. Bu videoda sizlerle Photoshop'ta Erase Tool nedir? Nasıl sileriz? Istemediğimiz objeleri nasıl çıkartırız? Fırçamızı nasıl kare haline getiririz? Nasıl yuvarlak haline getiririz? Opacity Flow ayarlarından bahsettik. Erase to History ile sildiğimiz yerleri nasıl tekrardan en başa alırız? Bunlar hakkında size uygulama olarak yapabileceğiniz bir video hazırlamış olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorumlarda daha farklı hangi Photoshop videoları çekmemizi istiyorsanız bunu belirtmeyi, kanala abone değilseniz abone olmanızı, aboneyseniz de bildirimleri açarak her hafta en az bir video yüklüyoruz. Bu videolardan hemen haberdar olabilirsiniz.